Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Wot Bilitiz Reyting maçında gene T D tankımız ile oynayacağız arkadaşlar. Madem T D'lere girdik bari T D'lerden devam edelim. T yüz on dört ile oynamıştık, şimdi Foch yüz elli beş tankımız ile oynayacağız. İki mermili topu ile oynayacağız arkadaşlar. Çünkü iki mermili topu biraz daha iyi. D P M daha iyi galiba. İki mermili top da iyi mi lan acaba? Bakmadım ama büyük ihtimalle iyi ya. Büyük, yüksek ihtimalle iyi olması lazım. Şimdi hocam. Mesajdan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Güzel bir yer geldi. Yani bu şarjörü kullanabileceğimiz bir yer sayılır. Şimdi bizde kimler var? altmış T P, B Z yetmiş beş Hori, Project Murat T yirmi iki Video, V Z yüz on üç. Güzel. Rakipte yüz on altı F üç. M V O B güzel. Yani bizim takım bir tık daha iyi gibi duruyor. Rakipte dört bin beş falan var. dört bin beş çok etki yaratması için çok iyi oynayan bir oyuncu olması lazım hocam. Şimdi benim gideceğim yer belli hocam. Ben yani gideceğimiz yer kısıtlı zaten. Bu tankta nereye gideceksin? Şimdi acele etmeyeceğiz. Ee, kendime güzel bir mevki oluşturacağım. Oradan böyle çıkacağım. Bir iki atış yapıp hemen doldurmaya geçeceğim. Zaten olması gereken bu tankın yalnız canı çok az. O dikkatimi çekti. Tankın canı niye bu kadar az? Yani bin sekiz yüz elli canı var. Hori'nin iki bin on dört ama of, vallahi düşünüyordum böyle bir hasar yemeyi de bu kadar erken geleceğini düşünemedim adamım. Allah'tan yemedim ha. Şuradan birisi var mı? Tamam, burada kimse yok. Bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntılı maç. Em yok beni görüyor. Ben burada çıkmam hiç doğru olmaz ya. H mermi attım tabi tutturamadık. Yok buraya zorlamayacağım. Ben buraya zorlarsam zararda çıkarım. Yok hayır hayır hiç. Hiç bana bakma sen çık. Sen beni sıkıştırmazsan memnun olurum. Ben şuradan bir kaçayım. Ben orada bir şey var mı hocam? Bende ne var orada? Tarıt dönmüyor, bir şey yok. O yok, bu yok, o yok, bu yok. Bana bir yol ver. Aa, buradan geçti. Vallahi vurdu. Bakacağım ama buradan görükmez büyük ihtimalle. dört bin beş. Gitmiştir dört. Gitmemiş. Bir atış yaptım. Bir atışta gelecek hocam. Bir atışta yaptım. Çok güzel ve garaja gönderdik O B J dokuz yüz yedi. Evet. altmış T V benim gazımla galiba oynamış burada. Veyahut da kendisi geldi. Bu arada keşke Tungsten'i kullansaydım, unuttum ya. Tamam tamam dur, bir şey yok.
Oynuyor mu? Oynuyor. Bir atış yaptım. Çok güzel garaja gitti. Bir atış da yapacağım ama göstermedi bana. Pink girdi bu arada bana. Ben doldurmaya geçeceğim. Bizimkiler arkadan basıyor, bayağı bir dikkatlerini dağıtacaklar. Bunlar da büyük ihtimalle bize oynayacaklar. Tahminim böyle bir şey olacak senaryo. Tamamdır, ben oynuyorum. Şöyle. Tamam, garaja gönderdik. Bir de tungsten mermi atacağım bunu. Fazla çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştırdım hocam. altı yüz elli hasar. üç K hasarımızı ilk maçtan bıraktık. Hatta şöyle sektirme deneyeceğim. Bize bakmıyor. Bir, bir hasar da gelir mi? Gelmez, altmış T P var. Ri ri ri. Vuracak. Ah be. Vurmasa var ya, B Z varmış ama evet. Güzel. İlk maçtan üç K hasarımızı verdik. Kesin bir on on iki puan alırız bence ortalama. Ben on beş diyorum ama. dokuz puan. Niye bu kadar az verdi? Allah Allah. Güzel. Aa, şeyi gösteremedim. Şunu göstereyim bir yere merak edenler için. Şöyle göstereyim. Evet, takımda da böyle. Bu arada altmış T P gerçekten güzel oynamış. Hori falan. Takım bu arada bir şey söyleyeyim mi? Takımda bir kişi hariç gerçekten çok güzel oynamışız. Bir kişi hariç güzel. Mesela V Z yüz on üç. V Z yüz on üç aslında kötü bir oyuncu sayılmayabilir ama. Yani. Evet hocam, hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Şunu açalım bu arada. Güzel. Evet, burada ne verdin hocam? bin yedi yüz elli D P falan filan, yetmiş bin lira. Evet, yani sonuç olarak işe yarayan şeyler verdi hiç yoktan. Hemen ikinci maçımıza geçelim. İlk maç gerçekten güzeldi bu arada. üç K hasar yani güzel. Ya hocam yani bu tür bu tür tanklarla hocam fırsatı buldun mu boşaltacaksın abi şarjörü. Boşalt abi şarjörü. Hiç acıma. Bir hasar ye, iki mermini at. İki mermini at ama bir hasar ye. En fazla taş çatlasın iki hasar ye. Ama o yediğin hasarlar da dört yüz hasar falan olsun. Tut da beş yüz altı yüz iki mermi de yeme. İki mermi toplamayan en fazla sekiz yüz hasarı falan vursun. dokuz yüz hasarı. Tutup da <laughs> bin iki yüz hasar falan yeme de maçı bırakırsın. Satmış olursun maçı yani. Şimdi rakipte yüz seksen üç falan var. Renault var. Type yetmiş bir var. yüz on altı var. B Z var. Bizde kim var? I S yedi Kranvagn. V K yetmiş iki falan. Bu tank. V K yetmiş iki biraz barzo kaçar bu haritaya ama bak şu an V K evet. Tam diyecektim. Evet, tam da yedi yani. V K yetmiş iki arkadaşlar bu haritaya ait bir tank değil. Tabi adamın elinde olan bir şey değil ama yapacak bir şey yok. Bence B Z ileri geçer mi? Geçmez. Geçenleri vurabilir miyim şurada? Hadi. Bir şansım varsa adamlar çoktan geçti bile. I S D geldi. Bir atış yaptım I S D'ye.
Hemen geri kaçacağım. Zorlayacağım ama işe atış yemem. Hata yapıyorum sanki. İkinci atış yaptım hocam. Hemen geri kaç. Çok çıkmak istemiyorum hasar yememek için. Ee, bizim I S D orada ölecek yalnız. Kranvagn, aynen Kranvagn oyna oyna oyna. Kranvagn şey al. I S D'yi alalım hocam. Aradan çıkalım I S D'yi. Çıkaralım I S D'yi, konuşamadım. Sıkıntı maç. Güzel sektirdik. Tamam, yüz on altı F üç geliyor. Bir atış yaptım. Yakamadık be, yakarım diye düşündüm. Güzel ama oynuyorlar. Hocam bir yardım, bir help. Help istiyoruz hocam. Help. Güzel. Bravo bravo. V K adamsın V K. Yapma. Şey var orada. Aynen öyle. Bir atış yaptım yüz on altı F üçe. Bir atış yaptım ve garajına gönderdim yüz on altı F üçe. Hocam bir geri kaç, geri kaç, geri çekil, geri çekil. Aynen öyle, aynen öyle. Tamamdır. Şu an bir güzeliz. Type yetmiş bir bize basacak ama. Hocam bir yardım edebilir misiniz? Adamsın sen. Rino geldi. Rino. Yavşak ittirdi beni. Sen ittirirsen ben de vururum sana işte böyle altı yüz on dördü. Ulan ittirmese var ya. Hayır hayır, B Z'den yemeyeceğim. B Z'den yemeyeceğim. Hocam bir yardım. Bir help me. Adamsın sen. Kim o? Canını sevdiğim. Arkadan B Z yetmiş beş geldi, evet. Yapacak bir şey yok hocam. Yapacak bir şey yok. Ah be. Ulan ne güzel gittim var ya. dört K hasar verdim. Bana şurada çok yardım edemediler. Mesela E beşin burada ne işi var? Behçet için gelmiş. Ah be. Daha fazla hasar verebilirdik. Bu maçta beş K hasar verebilirdik ama maalesef olmadı hocam. Nasip değilmiş diyelim. Evet izliyoruz. Kranvagn ne yapıyorsun yani? Bu maç bir şey söyleyeyim mi? Sattılar. Adamsın. Ama bu maç G G. Sheridan yaptı şu an hata bu arada arkadaşlar. Böyle oynamayın. Bir tank alacağız diye yani kendinizi satmayın. Ş-, Rhino erken dolduracak şimdi. Vuracak. Kaçarsa mı? Yok. Kaçamayacak. Evet. Evet diğer Shero geldi. Witch Curse'mış pardon. Witch Curse'ı boşa mı attı? Ne yaptı nasıl diyeyim? Güzel. Şu an alabilirler. E beş nerede hocam? E beş burada yalnız ölmeyeceksiniz. Ölürseniz hocam üstünlükten kaybederiz bakın. Mesela Kranvagn adam sana hey atsa ancak geri kaç sen. Neyi izliyorsun? Neyse Allah'tan yendik. Güzel hocam güzel. Güzel maçtı. İlk maç üç K, ikinci maç dört K hasar verdik. Efsane bir maçtı. İkinci maçta aslında benim hatam var gibi de bir tık da şanssızlığım var.
Güzel hasar verdik. dört bin hasarımızı verdik. Ve Elmas Ligi'nde beş bin üç yüz puana sonunda ulaştık hocam. Şöyle bakıyoruz. Kaç D P verdin? iki bin dokuz yüz D P. Aslında bize kaç verdik şu an normalde? Normaline bakıyoruz. Normali normal D P'si ne kadar verdi? Görükmüyor. Hmm. Normali görükmüyor. Aynen görükmüyor. iki bin dokuz yüz ama bu premium hesaplı hali. Neyse. Sonuç olarak da hocam şöyle güzel bir tatlı minnoş bir videomuz. <laughs> Güzel bir el çıkardık yani, öyle söyleyeyim size. beş bin üç yüz puana geldik. Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şunu alalım. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın.